Merhabalar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün on Eylül Perşembe günü akşam dokuz saatlerindeyiz. Altın analizi videomuza başlıyoruz. Altında dokuz Eylül tarihinde yaptığımız bir tahmin vardı. O tahminde ne söylemiştik? Bir tık da olsa yukarı doğru bir ihtimalin olduğu bir kırılımın gerçekleşmesini bekliyorum diye konuşmuştuk ve kırılım dokuz Eylül tarihinde tam gerçekleşti ve şu noktada gördüğünüz gibi yukarı doğru hareket başlamış oldu. Ve şimdi bu, bu hareketin devamını sizlerle beraber bugün tartışacağız. Yükseliş devam ediyor mu? Ne kadar devam edebilir? E, karşımıza çıkacak dirençleri sizlerle beraber hem ons altında hem de gram altında tartışacağız. İlk olarak yine onstan başlayacağız. Günlük grafiği e, değerlendireceğiz. Ve şuradan ben öncelikle şöyle bir trend çizmek istiyorum. Sonra alttan gelen bir tane de trend daha çizmek istiyorum. Onu da şöyle oturtturduktan sonra bu trendi, hatta şu üçgeni zaten hatırlayanlar hatırlar. Ee, bu videoda birazcık daha böyle e, teknik analizi açıklayacak şekilde bir e, video yapmayı düşünüyorum. E, yani teknik detaylara gireceğim. E, bilmiyorum aranızda ne kadar teknik seven var, sevmeyen var. Onu bilmiyorum ama e, elimizden geldiğince yine böyle sade anlatmaya çalışacağız. Evet, bu üçgenin içerisinden çıktıktan sonra biz aslında şuraya doğru gitmiştik. Oradan e, pullback dediğimiz olay e, şu trende doğru gelmesi e, normal. Onun altına gelirse riskli demiştik. Hatta şu e, trende e, alt noktasına, trendin alt noktasına, e, o demin üst noktasıydı. Yani şu kırmızıyla onu da hatta çizelim. Tutar, tutturamadım bir türlü. Evet. Bunu da kırmızıyla çizelim. Bakın kırmızı trende kadar dokunması normal ama onun altına gelirse şu yukarı doğru kırılım, bakın burada üçgeni yukarı doğru kırmıştık. O kırılım iptal olur dedim, konuşmuştuk. Şimdi mavi ortalamaya tutması gerekiyordu ama ona da tutmadı. Sonra kırmızıdan döndü ve tekrardan mavi ortalamanın üstüne çıkması bizim için önemli olur dedik. Tabii ben bu mavi hassas çizememiş olabilirim ama elimden geldiğince hassas, hassas bir şekilde buraya oturtturmaya çalıştım. Ve mavi ortalama, mavi e, trendin de üstüne bin dokuz yüz kırklar e, etrafında biz üzerine çıktığımızı düşünüyorum ve tekrardan şu mavinin üstüne çıkmamız demek tekrardan yukarı doğru hareketin güçleneceği manasına gelmekte. Bakın dün ne demiştik? Kırmızı ortalamalardan, yani şurada bin dokuz yüz kırk beşlerde bir direnç olduğundan bahsetmiştik. Oraya gitti, onun üstüne çıktı bin dokuz yüz ellilere, tekrar aşağısına geldi ama kapanış dün bin dokuz yüz kırk altılardan oldu ve demek oluyor ki bu bin dokuz yüz kırk beşleri kırdık manasına gelmişti. Şimdi ise bugün E, o seviyelerin de üzerine çıktı doğal olarak. E, bin dokuz yüz elli beşlerde bir direncin olduğunu dün e, özellikle size bahsetmiştim. Hatta onu tekrardan çizelim. Yatay bir çizgi bin dokuz yüz elli beşte çizdim. Bunu da hatta rengini biraz daha değiştirelim. Mor yapalım mesela. Bakın bin dokuz yüz elli beş bize buralarda, buralarda, e, burada destek olmuş hatta. E, şurada da yine e, bunun kırılmasıyla beraber aşağı doğru sert düşüş yaşanmışız. Ve yine bin dokuz yüz elli beşlere geldik. Biz bin dokuz yüz elli beşler üzerinde kapatırsak bunu ben olumlu algılarım. E, sonraki direnç ise Fibonacci'yi de dün çizmiştik. İlk direncimiz arkadaşlar bin dokuz yüz altmışlarda bin dokuz yüz elli beşlerde geçtiğini e, söylemiştik. bin dokuz yüz altmış altılara kadar geldik. Yani şöyle bir yükseliş kanalı gördüğünüz gibi oluşmuş durumda. Şöyle bir düşüş trendindeydik biz. Şimdi şu yükseliş trendi nereye kadar gidebileceğini sizlerle beraber tartışacağız. Ben e, demin çizdiğim Fibonacci'nin bir ikinci direnci var bakın arkadaşlar. bin dokuz yüz altmışları zaten e, gördük. Onun da üstüne çıktık. Ben yeniden, e, yeniden bin dokuz yüz altmışların yarın test edilebileceğini düşünüyorum. Onun üstünde kalabiliriz. Eğer onun üstünde kalırsak da bin dokuz yüz yetmiş dörtlerin bize e, ciddi bir direnç oluşturabileceğini düşünüyorum. Oraya dikkat etmek gerekiyor. Şimdiden onu uyarmak istiyorum. Bakın biz şuradan düştük. Burası tepeydi. iki binler neredeyse bin dokuz yüz doksan dörtler. Bakın buralarda yani bin dokuz yüz yetmiş dört yetmiş beşler civarında bir, iki, üç. üç noktadan hep satış gelmiş. Demek ki buralarda satıcılar var. Yine biz şöyle bir çanak oluşturacağız. Belki bin dokuz yüz yetmiş dörtlerde zorlanabiliriz arkadaşlar. Onu şimdiden size söylemek istiyorum. Peki ikinci bir kanıt ihtiyacımız var mı bin dokuz yüz yetmiş dörtlere? Şöyle bir trend çizmiştik. Şöyle biraz uzaklaştırayım. Yine aynı noktadan, tepe noktadan bir tane daha trend çiziyorum. Bakın <clears throat> o da buraya denk geliyor. İyi çizemedik. Evet. O da buraya denk geliyor. Bakın o da burası bin dokuz yüz altmışlar. bin dokuz yüz altmışlar neydi bugün? Ayrıca Fibonacci direnci. Yani e, bin dokuz yüz yetmişlerden yetmiş dörtlerden önce e, bin dokuz yüz altmışların da önemli olduğunu, oraların da direnç oluşturabileceğini şöyle büyütüyorum. Bakın e, çok iyi göstermiyor ama şöyle uzatsam daha iyi olacak gibi. Bunu bu tarafa, şunu da şu tarafa uzatırsam, bakın bin dokuz yüz altmışlar şurası yazıyor burada sıfır nokta altı yüz on sekiz ve bakın çakıştığı nokta burası. Yani şu tepeden gelen, e, bizim üstten gelen düşen trend bin dokuz yüz altmışlarda kesişiyor. bin dokuz yüz altmışlarda bir miktar e, zorlanmamız mümkün. bin dokuz yüz yetmiş dörtler de çok ciddi bir direnç var ama onun öncesinde de bin dokuz yüz altmışlarda bir direnç olduğunu söylemek istiyorum. Eğer bin dokuz yüz altmışlar kırılırsa e, yarın ben bunun e, büyük ihtimal kararını verileceğini düşünüyorum. E, ondan sonra bin dokuz yüz yetmiş dörtlere doğru hızlı gideriz diye düşünüyorum ama orada e, kolay kolay e, geçemeyiz gibi geliyor bana bin dokuz yüz yetmiş dörtleri ilk aşamada. Evet, günlük bazda Fiyat grafiğinden benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, kısacası yoksa çok şey anlatırım ama videonun süresini uzatmak istemiyorum. Ee, indikatörlere baktığımda yukarı doğru hareket devam ediyor. E, R S I'ye baktığımda çok ciddi yine bir hareket göremiyorum. Yani çok ciddi bir güçlü hareket göremiyorum. altmış üçlere kadar gelmesi, e, gerekiyor diye düşünüyorum. Ben elli üç elli dörtlerde geziyor. Yani aşırı bir yükseliş hareketi burada da göremiyoruz. Yani, e, daha yükseliş gelebilir arkadaşlar. Yani şöyle bir yükseliş hareketinin gelmesi sürpriz olmaz. Ama bin dokuz yüz altmışlarda ve bin dokuz yüz yetmiş dörtlerde, e, ons bazında, e, direncin olduğunu anlatmak istiyorum. Şimdi beş saatliğe de çok fazla girmeden, e, anlatmak istiyorum. beş saatliğe baktığımda da indikatörler yukarı gösteriyor ama tepeye doğru yaklaştıkça riskler artıyor. E, dolayısıyla bakın, e, fiyat grafiğinde de, e, ufak ufak satışlar var. Ama yani ben bu satışların gayet normal olduğunu görüyorum. bin dokuz yüz kırk beşlere kadar, bakın şu ortalamanın da olduğu noktaya kadar, e, yani şöyle bir düşüşün bin dokuz yüz kırk beşlerden sonra tekrardan bin dokuz yüz altmışlara doğru gitmesini yarın benim beklentim, yani şu bin dokuz yüz altmış altılardan bin dokuz yüz kırk beşlere kadar düşüş, sonra oradan düzeltme yapıp tekrardan bin dokuz yüz altmışlar, bin dokuz yüz belki altmışları kırarsa yetmiş dörtlere doğru hareket etmesi. Ama dediğim gibi şu bin dokuz yüz altmışlarda bakın orası da buranın tepe noktası. Ee, burada illaki bir düşüş olacaktır. Tekrardan toparlayıp bin dokuz yüz yetmiş dörtlere mi gidecek yoksa bin dokuz yüz altmışlar, e, üstten gelen trendle çakışıp aşağı doğru mu salacak? Onu sizlerle beraber tespit edip size elimizden geldiğince, e, sunmaya çalışacağız. Evet, e, ons tarafını değerlendirdik. Şimdi gram tarafına geçelim. Öncelikle sinyal tablomuzu açalım. Sinyal tablomuzu biliyorsunuz canlı yayında, e, yapıyorum ben genellikle. Sinyal tab-, e, sinyal tablomda makas ve vergileri dikkate almadığımı ve yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar hatırlattıktan sonra bakın dört yüz altmış üç T L'den sekiz Eylül tarihinde yükseliş sinyalinin geldiğini ve o zamandan bu zamana da şöyle bir yükseliş kanalının oluştuğunu size söyleyebilirim. dört yüz altmış üçte altında hatta dört yüz elli sekizlere kadar düşüş olmuştu. Bakın dört yüz altmış sekizden de düşüş sinyali gelmişti. Ondan sonra dört yüz elli sekizlere düşmüştük. Sonra dört yüz altmış üçten sinyal benim teyitlendi ve dört yüz yetmişlere kadar gelmiş durumdayız. Ve şu an için iyi gözüküyor sinyal tablomuzun verdiği değerler diye ben düşünüyorum. Bunu yine kaydediyorum. İlerleyen günlerde bir satış yani düşüş sinyali oluşursa onu da sizlere aktarmaya çalışacağız. Evet, gram tarafına geçiyorum. Gram tarafına geçtim arkadaşlar. Bakın dün aldığım notlar burada duruyor. Gram altında dört yüz altmış üçten başlayan yükseliş devam ediyor. dört yüz altmış dört buçuk üzerinde kaldıkça e, yükseliş devam eder demişim. Şu an dört yüz altmış sekizler. Bugün yine dört yüz yetmişlerin, e, hatta dört yüz yetmiş birlere kadar neredeyse geldik. dört yüz yetmiş nokta seksen beşleri gördük. Ons'ta ise e, bin dokuz yüz otuz üzerinde kaldıkça yükseliş hareketi başladı diye not düşmüştük dokuz Eylül'de ve bin dokuz yüz otuzdan E, teyitlendiğini düşünürsek tabii bin dokuz yüz altılara kadar düştük ama ben bunu bin dokuz yüz otuz olarak kabul ediyorum. E, siz isterseniz bin dokuz yüzden de alabilirsiniz, bin dokuz yüz otuzdan da alabilirsiniz. E, ben sadece eğitim amaçlı bunları sunuyorum. E, teknik analiz sistemin gücünü göstermek manasıyla teknik analiz size öğretmek, sevdirmek için. Ve bin dokuz yüz otuzdan bin dokuz yüz altmış altıya kadar kırk dolarlık, otuz beş dolarlık yükselişi yakalamış olduk. Evet, şimdi gram tarafına geçtiğimizde günlük bazda fiyat grafiğine baktığımda şöyle yaklaşıyorum. Bugün bakın birazcık bir doji oluşumu var. dört yüz altmış sekizlerdeyiz şu an. Açılış da bu seviyelerden oluştu. Yani açılış ve kapanış birbirine yakın. Bu ne anlama geliyor? Birazcık bir miktar da olsa gram altının yükselişi, bakın şu yükseliş trendi, yani bunun yükseliş trendinin boyutu sizi tatmin eder mi etmez mi bilmiyorum ama ben ne oluşuyorsa onu söylemek zorundayım. Bakın burada büyük bir yükseliş trendini bizi hatırlayanlar bilir. üç yüz doksan dokuzdan dört yüz seksen beşlere kadar, dört yüz doksanlara kadar olan yükseliş trendini tespit etmiştik. Burada da ufak bir yükseliş trendi var. Elimizden gördüğümüzü, elimizden geleni aktarmak zorundayız biz. Bunu görüyoruz. Bundan daha büyük bir yükseliş trendi oluşmuyorsa da ona yapacak bir şey yok. Yani şöyle bir yükseliş trendinden sonra bakın şöyle bir düşüş trendi oluşmuş. Ben burada halen yükseliş manasında bir şeyler söylersem kendimi ihanet etmiş olurum. O yüzden ufak da yükseliş de olsa, küçük yükseliş de olsa, büyük yükseliş de olsa ben onları düşüş de olsa sizlere vermek durumdayım. Gerisi sizin kal-, takdirinize kalmış bir şey. <clears throat> Tabii e, burada bankalardan işlem yapanlar için sorun olabilir ama Forex ve diğer piyasalarda V I O P, varant gibi işlemlerde dört yüz altmışlardan alıp dört yüz yetmişlerden satan on T L kazanıyor. E, bunu da kaldıraçlı sistemde yüz T L kazanmış oluyor. Bir e, teminatta öyle düşünebilirsiniz. Bu şekilde ciddi karlar elde ediliyor. O yüzden e, hem onlar için hem herkes için hem de teknik analizi e, sevdirmek maksadıyla bunları sizlere vermek istiyorum. Neyse, uzatmadan arkadaşlar bugün biraz zayıflama var kısacası fiyat grafiğinde. Onu ben görüyorum. Ama düşüş trendinin başladığını söylemek için e, erken ve onu söylemek imkansız arkadaşlar. Size şunu söyleyeyim, dört yüz altmış altı T L üzerinde kaldıkça biz yükseliş hareketine devam ederiz. Bu bir e, düzeltme olur. dört yüz altmış altıya kadar gelir. Sonra tekrardan yukarı giderse örneğin dört yüz yetmiş ikilere doğru e, bu bir düzeltme hareketidir derim ben. Ama dört yüz altmış altıların altına gelirse o zaman tekrardan e, biz dört yüz altmışlara doğru bir hareket yaparız. E, onu da zamanı gelince konuşuruz ama şu an için yükseliş hareketi devam ediyor. Ve diğer göstergelere baktığımda bakın hem kısa vadeli hem uzun vadeli göstergelerim yukarı gidiyor. E, R S I e, yani ılımlı da olsa o da yukarı doğru hareket ediyor. E, M A C D ufak da olsa o da ılımlı bir şekilde yukarı doğru gidiyor. E, yani <clears throat> elinde altın olanlar Çok bir problem ben göremiyorum. E, tabii nereden aldıklarına bağlı bu da tabii ki. dört yüz elli sekizden alırsanız içiniz tabii ki rahat olsun ama gidip de dört yüz yetmişten aldıysanız e, o zaman riskli durumda bulunuyorsunuz kısmen de olsa. E, ama tabii ki dediğim gibi yükseliş hareketi devam ediyor. Yeniden, yeniden dört yüz yetmişlere, dört yüz yetmiş ikilere gitmemiz için, gitmememiz için bir sebep göremiyorum. beş saatlik grafiğe baktığımda ise e, R S I yukarı doğru gidiyor. E, kısa vadeli Sto R S I'da yatay bir seyir var. E, şöyle bir düşüş hareketi olmuş bakın. Buradan tekrar sanki düzeltmesini yapıp yukarı gidecek gibi gözüküyor. Burada da beş saatlikte benim gördüğüm arkadaşlar dört yüz altmış altı, dört yüz altmış altı buçuk, dört yüz altmış altı, dört yüz altmış altı buçuk diyelim. Hadi e, atalım dört küsuratını. E, dört yüz altmış altı buçuk üzerinde kaldıkça biz e, beş saatlikteki bakın şu yükseliş, burası düzeltmesi, tekrardan dört yüz altmış altıdan dönerse e, daha üst seviyelere dört yüz yetmiş ikilere doğru hareket eder diye düşünüyorum. Bakın şurada da bizim bir tane e, dört yüz yetmişlerde bizim bir direncimiz vardı. Aslında şöyle bir e, fincan kulp yapmaya doğru o da gidebilir kısa vadeli durumda. E, onu da size söylemek istiyorum. Veya e, şöyle de bayrak direk de diyebilirsiniz. Şöyle bayrak direği. Şurası da pardon. Şurasını da bayrak olarak kabul edersiniz. Bu bayrağı da dört yüz altmış altılarda dip yapıp tekrardan yukarı kırarsa bayrak kadar yukarı gider. O zaman da dört yüz yetmiş bir, dört yüz yetmiş ikileri zaten e, teorik olarak oraya gitmesi gerekir diyebiliriz. Tabii ki formasyonların her zaman olacak diye bir şey yok. Her zaman bunu size hatırlatıyorum. E, fincan kulp da aynı şekilde oluşmuş olur o durumda. <clears throat> Evet, beş saatliği ve e, günlüğü de değerlendirdik sizlerle beraber. Şimdi özetini yavaş yavaş yapalım. E, gram altında dedik ki hem günlükte hem beş saatlikte dört yüz altmış altı buçuğun üzerinde e, kapanış yapması bizim için yeterli yükseliş trendinin devam etmesi için. E, şimdi ons tarafına da bir bakalım. Orada da özetimizi orada yazmak istiyorum ben. Evet, şu artık eski şeyi ben bir temizleyeyim. bin dokuz yüz otuz beş üzerinde kalmalı diye yazmışız arkadaşlar. Şimdi e, ben size şunu söylemek istiyorum. Şu kırmızı ve e, benim e, turuncu ortalamanın önemli olduğunu düşünüyorum ben şu aşamadaki e, formasyona göre. O yüzden şöyle yazmak istiyorum. Ons altın bin dokuz yüz kırk üç diyelim biz buna. bin dokuz yüz kırk üç dolar üzerinde kaldıkça yükseliş, şöyle yazalım, beraber yazalım. Gram altın dört yüz altmış altı buçuk üzerinde kaldıkça yükseliş Trendleri devam eder. Evet, bu şekilde yazıyorum. Yani ne demek istiyorum? Ons altın bin dokuz yüz kırk üç üzerinde kaldıkça e, yükseliş trendi devam eder. Gram altın dört yüz altmış altı buçuk üzerinde kaldıkça da yükseliş trendi devam eder. İkisi için de e, bunu kapsayacak şekilde tek bir cümleyle yazdım ve bunu kaydediyorum. E, yarın e, Cuma günü, haftanın son işlem günü, bunu sizlerle de beraber tekrar değerlendireceğiz. E, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.